Herkese merhabalar. Ben Sıla Bilgili Tokgöz. Nasıl Beslenmeli programından selamlar, sevgiler sizlere. Bugün sizlerle herkesin çok merak ettiği, fit görünüme sahip olmak isteyenlerin bana çok sıklıkla sorduğu bir sorunun cevabını yanıtlayacağız birlikte. Yağlar kasa dönüşür mü? Bununla alakalı çok eğlenceli, enteresan yorumlar duyuyorum aslında ama bu sorunun cevabı gerçekten çok çok net. Tabii ki hayır. Çünkü yağlar ve kaslar tamamen birbirinden farklı dokulardır ve fizyolojik anlamda da bunlar asla birbirlerine dönüşemezler. Buradaki bahsettiğim şey aslında yağların kendi içerisinde azaldığı, kasın da yine kendi içerisinde arttığı aslında. Şimdi yağ dediğimiz zaman vücudumuzda iki şey akla gelmesi gerekiyor. Birincisi lipidlerin yapısını oluşturan kimyasallar, diğeri ise yağların depolandığı adipoz hücreleri. Buradan şunu anlıyoruz. Ne adipoz hücreleri ne de lipidler de kasa dönüşemezler. Çünkü kaslar miyositlerden oluşuyorlar, yağlar ise adipositlerden oluşuyorlar. İkisi tamamen birbirinden farklılaşmış, farklı bir göreve için burada bulunan farklı hücreler aslında. Yani dolayısıyla ne yağ ne de kas birbirlerine asla dönüşemezler. Peki biz niye böyle zannediyoruz bu süreci? Çünkü kişi kilo verdiğinde, yani yağ kaybettiğinde kaslar böyle daha belirginleşmeye başlıyor ve kişi burada aslında yağlarının kas olduğunu zannediyor. Veya tam tersi kas kaybettiğinde yağlar daha ortaya çıktığında da burada da yağlandığını, yani kasların yağa dönüştüğünü düşünüyor. Böyle bir yanılsama aslında yaşanıyor. Fakat bu tabii ki böyle bir şey değil. Hepsi birbirinden farklı farklı dokulardır. Peki biz bu süreçte ne yapmamız gerekiyor? Yani sizler doğru beslenmeyle, düzenli egzersizle, yeterli protein alarak ve kalori açığı oluşturarak aslında kas kazanımı sağlayıp yağ kaybedebiliyorsunuz. Peki o zaman yağ kaybı nasıl oluyor diye baktığımızda önce bu sorunun cevabını vermek lazım. Şimdi yağ aslında şöyle söylemek lazım. Yağ hücreleri vücuttan aslında kaybolmuyorlar. Asla yok olmuyorlar. Siz kilo verdiğiniz zaman o hücrelerin içerisindeki yağlar boşalıyor. Hücreler birazcık küçülüyor ama asla kaybolmuyor. Boşalan aslında şey oradaki yağ dokusunu, yani yağ hücrelerinin içindeki yağın azalmış olması. Buradan şu anlam çıkıyor. Siz eğer maksimum kiloya ulaştığınız zaman hücre sayınız çok fazla artıyor ve o yüzden beden her daim artık o kiloya dönme eğiliminde oluyor. O yüzden size tavsiyem mümkün mertebe maksimum kilonuza çok gelmeden diyetle alakalı hemen bir girişimde bulunmak daha doğru oluyor. Peki bütün bunları yaptık, kas kazanmak da istiyorum. Kas kazanımı nasıl oluyor?
Kas kazanımı tabii ki yağ kaybetmeye göre birazcık daha zorlu bir süreç. Çünkü burada kas fibrillerinin parçalanıp tekrar yapılanması lazım. O miyofibriller tekrar yapılanması için kalınlaşıyor, sayılarını arttırıyor. Bu sayede bir kas büyümesi aslında gerçekleşiyor. Tabii ki hani kas kütlesini arttırmak için bazı egzersizler yapılması lazım. Bunlar bilinçli olarak yapılması gereken egzersizler. Dolayısıyla kas kaybını olmadan kas kazanımını arttırabiliyor olmak da zaten biraz zorlu ama olabilen bir şey. O yüzden yapılabilir. Peki eğer biz kaybet, biz kas kaybedersek ne oluyor aslında bedende? Yani kas kaybı var dediğimizde bu kadar basit bir şey mi? Bunu da biraz konuşmak lazım. Şimdi kas kaybetmenin sebebi şu oluyordur. Sizler kilo vermek istediğiniz zaman birdenbire çok düşük kalori diyetler yapmaya başlıyor olabilirsiniz. Bu süreçte vücutta enerji bulabilmek için ne yapıyor? Glikojen depolarını ve kasları artık yıkmaya başlıyor. Çünkü enerji yok ortada. Bu sefer ne oluyor? Kişi kas kaybetmeye başlıyor. Vücutta sarkmalar meydana geliyor. Tam tersi karın çevresinde yağlanmalar başlamış oluyor. Dolayısıyla burada aslında olması gereken şey o hani düşük kalori diyetlerden çok size uygun olan enerji açığını aslında yaratmaya çalışmak olması lazım. Ve kas kaybını sadece görsel bir kayıp gibi değerlendirmeyin. Biliyorsunuz bazı organlar da kastan oluşuyor. O yüzden onların fonksiyonları da aslında hasar görmüş oluyor. Yine bir yandan kişi çok güçsüz, halsiz, yorgun, o anlamda da çok aslında kötü bir sürece girmiş oluyor. Dolayısıyla fonksiyonlar bozulmuş oluyor. Yani kas kaybı yaşamamak bu anlamda bizim için diyette çok çok önemli. O zaman biz kas kaybetmeden yağ, yağ yakımı sağlamak için neler yapmamız gerekiyor? Hadi şimdi bunları konuşalım. Öncelikle en başta bahsettiğim gibi çok düşük kalorili kesinlikle beslenmeyin. Çok düşük kalorili diyetler yapan, detokslar yapan kişiler ya da kendilerine göre kalori açığı yaratmak için tek öğün beslenen kişilerde biz çok fazla bu sıkıntıları görüyoruz. Yeterli protein almayabiliyorlar. Bu kişilerde yine çok fazla bu sıkıntıları yaşayabiliyoruz. O yüzden burada kalori açığını kendinize oluşturmayın. Mutlaka bir diyetisyenden destek alın diyorum. Mutlaka proteini de burada aslında gündeme almak lazım. Bizler kişiye protein başlarken genelde kilogram başına bir ila bir nokta iki gram kadar protein vermeye çalışıyoruz. Ama tabii ki bu kişinin yaptığı egzersizin türüne göre, şiddetine göre, kendi kapasitesine göre değişiklik gösterebiliyor. O yüzden burada önemli olan şey kişinin yaptığı sporu iyi bilmek, ne kadar zaman harcadığını orada hesaplamış olmak ve buna göre de bir protein miktarı belirlemek. Çünkü eğer yeterli protein almazsa bir kişi mutlaka kas yıkımı başlıyor ya da kas dokusunu koruyamamış oluyor. O yüzden bu anlamda protein miktarının doğru belirlenmesi diyette çok çok önemli. Mutlaka lif alımınızı burada artırmanızı istiyoruz. Lif kaynakları nelerdi? Kuru baklagiller, yulaf, tam tahıllı ekmekler, bunlar iyi bir lif kaynağı. Yani tamamen protein demiyoruz aslında. Kaliteli lifler de almak lazım. Sebzeler, meyveler, işte tahıllar, kuru bakliyatlar dediğimiz gibi.
Lif alımını artırmanın ne kay-, ne katkısı var bize? Lifler çünkü hem tabii sindirim sistemi için çok anlamlı ama bir yandan da ne yapıyor? Tokluk hissi veriyor. Mideyi biraz daha geç terk ediyor ve kişi dolaylı yoldan yağ kaybetmeye başlıyor. Bu sefer tabii ki yağ ka-, yağ kaybetmesi daha hızlı olmuş oluyor. O yüzden mutlaka lif alımınızı artırmanızı istiyoruz. Bir diğer şey ise egzersiz yapmadan özellikle yarım saat önce kafein almak da bu anlamda çok etkili oluyor. Yapılan güzel çalışmalar var. Şimdi kafein kaynakları olarak biz tabii ki yeşil çay ve kahveyi hep söylüyoruz. O yüzden ya-, egzersiz yapmadan bir yarım saat önce kafein almanızı öneriyorum ben de. Bunlar sizin yapılan çalışmalarda aslında ispatlanmış şeyler. Metabolik hızınızı yüzde üç ila yüzde on bir oranında arttırdığını görmüşler. Vücut daha fazla enerji yaktığını fark etmişler. Dolayısıyla hani bu anlamda spordaki performans da bir yandan arttırıyor aslında. Dayanıklılığınızı daha fazla arttırmış oluyor. Yani spor öncesinde mutlaka bir kafein alımının sağlanması burada önemli. Tabii ki bir kalp probleminiz yoksa, herhangi bir uykusuzluk yaşamıyorsak, bir çarpıntınız yoksa bunları tüketmeniz daha doğru olur. Bu anlamda mutlaka destek almanızı istiyoruz. E, yeterli ve kaliteli uyku diyorum ben. Her zaman bunu söylüyorum. Uyku sanki çok basit bir şeymiş gibi algılıyoruz değil mi? Ama öyle değil. Yine çalışmalar var bununla alakalı. Yani gece başına yedi saat kadar uyku uyumanız gerekiyor aslında. Evet, uyku belki kişiden kişiye biraz değişiklik gösterebiliyor aslında ama burada yedi saatten aslında anlamı şu buradakinin, kişiler o saati doldurduklarında yemeğe daha az eğilimli olduklarını görmüşler. Daha çok tok kalabildiklerini görmüşler. Şu da var tabii, geç saatte yatan kişilerin gece atıştırmalıkları daha fazla oluyor. E, gece yedikleri şeyler daha yağlı şeyler de olabiliyor ya da daha, e, zararlı şeyler de olabiliyor. Dolayısıyla hani uyku sistemini çözmek bu anlamda çok önemli. Kaliteli de uyku çok önemli burada. Çok sık uyanmak, e, ya da gündüz uyumak, gece belki çok uyku uyumamış olmak gibi bunları değil de hani gece on bir ila üç arasındaki o saat dilimini özellikle uykuda geçirmek de yine yağ kaybı için çok çok anlamlı olduğunu göreceksiniz. Yeterli su tüketimi diyeceğim. Biliyorsunuz su zaten metabolizmanın düzenlenmesinde çok çok etkili. Bir tek yani kas, a, o, kas kaybını önlemek için değil, diyet yaparken de bizim için çok anlamlı. Kilo kaybını destekleyen de bir şey. O yüzden bizim su ve sıvı alımını iyi desteklememiz lazım. Özellikle yine spordan bir on beş yirmi dakika önce içilen yüz iki yüz milim kadar suyun da yine spor performansını arttırdığını görüyoruz. Yani kas dokusunu korumuş oluyorsunuz bu sayede. Yine spor aralarında sıvı almak da bu anlamda önemli. Özellikle egzersiz bir saati geçiyorsa mutlaka spor sırasında da sıvı tüketiminizi almaya özen göstermenizi istiyoruz ki o boşalmış kas glikojen depolarını geri yerine koyarak kişinin o kas kaybını önlemek ya da kas dokusunu korumak adına da yine burada mutlaka sıvı alımını, su tüketimini destekliyoruz. Su dediğimizde ne kadar içmemiz gerekiyor diye baktığınızda daha bilimsel verilerde şunu söylüyoruz. otuz kırk milim kilogram başına su tüketmek daha önemli. Yani iki litre demiyorum o yüzden. Tamamen kişinin kendi kilosuna göre bir su tüketimi olması lazım.
İdrar renginiz burada çok önemli. Özellikle spor yapan bireylerde idrarın çok daha açık sarı olması lazım. Kokusuz bir idrara sahip olmaları lazım. Bu anlamda su tüketimini arttırmalarını mutlaka istiyoruz. E, stresten tabii ki uzak durmanızı söyleyeceğim bu anlamda. Niye bu kadar önemli? Ben her gittiğim yerde de bu stres kavramını hep anlatmak istiyorum açıkçası. Çünkü çok basit gibi görünüyor ama hayatımızın aslında her anında stres var. Yani belki de atıyorum gece gelen bir telefonda bile stres yapıyoruz. Ne oldu acaba diye. Gün içerisinde birçok şey stres kaynağı haline gelebiliyor. Stresli olduğunuz zaman tabii kortizol seviyeniz artıyor. Bu artmış kortizol seviyesi sizin iştahınızı da arttırmış oluyor. Stresli olan kişiler her daim daha fazla yemek yeme eğiliminde olabiliyorlar. Bu da bizim için çok kötü bir süreç. Dolayısıyla o stresli anlarla başa çıkmak için bir şeyler yapmamız gerektiğini artık hani farkına varıp belki bununla alakalı bir terapi desteği almak da etkili olabiliyor. O yüzden lütfen sizden çok rica ediyorum. Stresli bir yaşantımız varsa ki hepimizin elbette var. Bunu minimuma indirmeye çalışmak bizim için çok çok önemli. Peki yağları tamamen keselim mi diye <laughs> soruyorlar bana bu süreçte. Hayır, tabii ki öyle bir şey yok. Ee, yağları ta-, yani yağ yersem yağlanırım diye bir şey yok. Burada yağın niteliği önemli. Sizler trans yağ almayın. Yani bir kızartmalar, bir margarinleri tüketmeyin. Burada omega üçten zengin balıklar ya da bir zeytinyağı olabilir, keten tohumu olabilir, fındık, badem, ceviz gibi sert kabuklu yemişler burada tercih edilebilir. Onlar tabii ki çok kaliteli yağlar. Önemli olan şey aslında her daim söylediğimiz gibi kaliteli olan yağa ulaşmak olacaktır. Ben bugün sizlere bir tane smoothie tarifi hazırladım aslında. Çok da güzel bir tarif oluyor. Özellikle spordan sonra hem proteine hem bir karbonhidrat kaynaklarına hem de bir yağ ihtiyacımız var. Hepsinin bir arada olduğu çok güzel bir içecek hazırladım. Spordan sonraki o yarım saat içerisinde bunu içerseniz eğer spor yaptıktan sonra toparlanmanızı çok arttırıyor. Bu anlamda elimizi de kolaylaştırıyor. Burada üç yüz milim kadar proteinden zengin bir süt kullandım ben. Biliyorsunuz artık piyasada çok, e, farklı farklı sütler var. Ben hani spor yapanlar için özellikle proteinden zengin olmasını her daim söylüyorum. E, spor yaparken terlemeyle beraber potasyum kaybı da oluyor. O anlamda bir de muz bizim için çok güzel ve tabii ki lezzet veriyor. Biraz daha böyle tatlı bir tat da aslında oluşturmuş oluyor. O yüzden ben burada muz tercih etmek istedim ama mesela yaban mersini sevenler de olabiliyor. Yaban mersini buna çok yakışıyor. O da çok güzel antioksidan C vitamini kaynağı, onu tercih edebilirler. Burada bizim kendimizin öğüttüğü bir keten tohumu var. Keten tohumunu öğütülmüş kullanın ama satın aldığınız zaman öğütülmüş almayın. Hemen kullanmadan önce öğütün ki hani o kayıba uğramasın. O yüzden keten tohumu omega üçten çok zengin. Böyle hani miktarına göre bir buçuk tatlı kaşığı gibi de burada ekleyebiliyorsunuz. Ve yine şekersiz tabii ki de bir fıstık ezmemiz var. Fıstık kaliteli yağlardan oluşuyor. Biraz protein bakımından da zengin aslında. Yakışıyor da gerçekten bu tip tariflerde. Ben burada, e, bir, e, fıstık ezmesi kullanacağım. Tabii ki farklı bir şeyde bir fındık ezmesi de olabilirdi. Ama ben fındık fıstık ezmesini daha çok tercih ediyorum bu tip tariflerde. Şimdi bütün bu karışımı blenderdan geçireceğim. Ondan sonra bunu size sunacağız.
Evet, oldu tarifimiz. Şimdi bunu bardağa boşaltacağım. Çok da lezzetli ve tadı çok, e, güzel oluyor gerçekten de. Belki muzları biraz daha bastırabilirsiniz blenderda. Böyle bir, e, tarifimi, tarif elde ediyoruz. Burada önemli olan şey sadece proteine odaklanmamak aslında. Hem protein hem yağ hem de karbonhidratlardan zengin aslında olan bir smoothie tarifi hazırlamak istedim. Bunu sizler spor yaptıktan sonraki o ilk yarım saat içerisinde tükettiğiniz zaman toparlanmanız daha hızlı oluyor. Kas glikojen depolarını tekrar doldurmuş oluyorsunuz. Kas kaybı aslında yaşamamış oluyorsunuz böylece. Dolayısıyla hani böyle bir karışım sizin elinizi çok kolaylaştıracaktır diye düşünüyorum. Özellikle spordan hemen sonra yemek tüketecek zamanınız yoksa, bir şey bulamıyorsanız o anda bu çok kurtarıcı bir tarif olacaktır. Özetlersek eğer, sizler kas kütlenizi arttırmak istiyorsanız ve yağ kaybetmek istiyorsanız şayet burada protein bakımından dengeli bir diyetle beslenme kurmanız gerekiyor. Bir kalori açığı yaratmanız gerekiyor ve tabii ki düzenli olarak da egzersiz yapmanız gerektiğini unutmamak lazım. Sonuç olarak yağlar kasa dönüşmüyor ama yine kas kazanımı oluyor ve yağ varlığı da azalmış oluyor. Bugünkü programımızın sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.